Kolay gelsin. Allah kolaylık versin.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Nereden geliyorsunuz? Değil mi?
Derinkuyu'dan geliyor abi.
Kim getirdi seni?
Ben de çavuşu benim abi.
Maşallah vay.
Çavuş benim.
Çavuş gibisin maşallah.
Ha, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Allah'a hamdolsun. Yani patates yerde kalmasın diye devletimiz müdahale etti.
Sağ olun. Evet. Sağ Allah razı olsun devletimizden, başımızdan eksik olmasın.
Evet, say. Amin, amin. Başta Cumhurbaşkanımız Berat Bey, Tarım Bakanımız hepsi inşallah çiftçiyi mağdur etmemek için hem de tüketici.
Evet. Cumhurbaşkanı, Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Dünyalar durdukça dursun başımızda.
Amin, amin. Ne güzel söyledin. Allah razı olsun. Onun sayesinde Allah razı olsun gerçekten.
Bu postanın çavuşu da benim abi. Sorumlusu.
Derinkuyu'dan değil mi?
Evet, Derinkuyu'nun postasıyım.
Maşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah. İnşallah.
Devletimizden Allah razı olsun. Bize ekmek verdi, aş verdi. Çocuklarımızın sıkıntısını gideriyor. Rızkımızı bu alıyor. Allah razı olsun.
Hepimizden inşallah. Sizin say sizin duanızla, desteğinizle.
Allah daha çok versin.
Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımızın en büyük gücü bu milletin desteği.
İnşallah, inşallah.
Bu milletin ona güveni.
O bizim başımızda olduğu sürece Allah razı olsun, biz de duamızı eksik etmiyoruz.
Amin inşallah. O da o da bu millet için gece gündüz çalışıyor.
Ben
Allah